Evet, bu arada yukarıya dönmek istiyoruz. MasterChef Türkiye'nin on kişilik ekibindesiniz. Şöyle kısa kısa görüşlerinizi alalım. Şükrü, evet, MasterChef Türkiye'desin. Neler düşünüyorsun?
E, çok mutluyum her şeyden önce. Yani benim kaderim de aslında arkadaşların kaderiyle hemen hemen aynıydı. Ama hani benim elimde onların elinde olan şans da yoktu. Ama ben iyi bir şef olduğumu ve hani her şeyden önce iyi bir karakter koyduğumu düşünüyorum. Çünkü geldiğim gün yani hemen olaya adapte olup yüzde yüzüm verip iyi bir tabak çıkartıp yukarı çıktım. Yani onların da iyi mücadele etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya odaklansınlar tamamen devamı için. Onlar için böyle şeyler diliyorum.
Hamza?
Ee, Burada olmak çok iyi bir duygu. Gerçekten anlatılmaz, yaşanır dedikleri olay. Bütün arkadaşlarım çok iyi. Bütün arkadaşlarım çok heyecanlı ve çok hırslı. Herkesin bir stratejisi vardır. Bu sonuçta ben savaş olarak görüyorum bunu. Benim stratejim de e, arkadaşlarımı motivesini biraz düşürmek açıkçası.
Neler hissettin kapı açılıp da Şükrü gelince?
Şükrü'nün gelebileceğini yüzde doksan tahmin etmiştim zaten ve geldi, kapıdan girdi, hiç şaşırmadım. Ee, bir kez daha savaşmak istedim. Çetin bir yol çünkü bu yol. Ee, ve önümüzde daha birçok zaman dilimi var. Şükrü'yle orada kozlarımızı paylaşacağız. Tabii ki dışarıda bir arkadaş, biz dostuz ama savaş alanında maalesef öyle olmayacak. Çok çetin günler bizi bekliyor.
Yani onun da benim de güçlü olduğumuz taraflar var. Ben kendimin Hamza'yı gözlemledim. Daha fazla güçlü tarafım olduğunu düşünüyorum ona göre. Daha farklı meziyetlerim var. Onun da bana göre farklı meziyetleri var. Türk mutfağı gibi, Osmanlı mutfağı gibi o konularda iyi bir arkadaş. Bakalım bu rekabet nereye gidecek? Ama ben kolay bir lokma olmadığımı ilk günden gösterdim zaten.
İkiniz de değilsiniz bence.
Ya bakalım göreceğiz yani. Ben biraz demir leblebiyim yani. Öyle kolay çiğneyemezler.
Elenmenin tadına bir kez vardı, baktı, elenmenin tadını aldı. O tadı, o lezzeti unutamayacak ve bir kez daha yaşamak isteyecek.
İşte benim hoşuma hoşuma giden bu zaten.
Bunların hepsini göreceğiz.
Şef Hamza biraz böyle zarfı aldı mı hemen yükseliyor. Ondan sonra beni de yükseltiyor. Sonra <laughs> üzülen kendisi oluyor.
Ben hiçbir zaman üzülmedim ama.
<laughs> O yüzden bakalım göreceğiz yani.
Kendisi üzüldü ikinci turda. Ben hiç üzülmedim.
Ben fazla konuşmuyorum zaten. İlk turda da öyleydim. Burada da öyle. Bana söz geldiğinde konuşuyorum. Genelde yemeğimle konuşmaya çalışıyorum.
Vallahi fazla bir şey kalmadı er meydanına.
Böyle de devam edeceğiz.
Burcu, sen beklentinin biraz altında başladın. En azından kendi beklentinin altında başladın. İlk gün bilmiyorum adaptasyon sorunu muydu? Alete, edevata, stüdyoya mı alışamadın? İkinci günde ilk günün yükünü taşıdın. Tekrar onu getirdin kendi omzunda. Ama üçüncü gün daha ilk geldiğinde Fatma da aynı şeyi söylemişti. Biz de onu gördük. O eski hırslı, işine aşık Burcu'yu gördük zaten daha yarışma başlamadan. Ve geldin rüzgar gibi estin, toparladın. Üçüncü bileti aldın, geçtin.
Kimonomu da giymiştim. <laughs> Kimonoyu da giymiştim. O gün böyle gerçekten savaşçı bir ruh girdi içime.
Evet.
Beni çıkarabildim. Yani açıkçası elenmenin de ne olduğunu biliyorum, elemenin de ne olduğunu biliyorum. İki duyguyu da yaşadım. Ee, buradan çıkış bir son değil. Zaten bu sonu kabul ederseniz sonunuz gelir. Her şey için yeni bir başlangıç var. İşinizde aşk varsa, tutku varsa, yetenek varsa bu yol çok uzun. Zaten tabii ki taşlar olacak. Taşlar olmazsa iyi bir şef olamayız. Ee, o yüzden pes etmemek gerekiyor. Zaten buradaki hiçbir arkadaşımda o şeyi görmüyorum. Hepsi işine aşık insanlar. Ama ben e, şu bir haftada şunu söyleyebilirim. Bizim sektörde team yazısının anlamı çok büyüktür. İlk gelince bize onu açıklarlar harf harf ne olduğunu. Ee, belki diğer grupta da vardır, bir sonraki grupta da olacak. Ama ben MasterChef'i takip edip içinde olarak şunu söyleyebilirim. Bu kadar güzel tek tek kalbi daha önce bir arada görmedim. Biz burada gerçekten bir ekip olduk. Ee, belki burada ne kadarı yansıttı bilmiyorum ama birimizin canı acısa hepimiz başımıza toplanıyoruz. İlk gün şey demiştiniz, göreceğiz sizi son günlerde işte kavga gürültü. Tam tersi oldu bizde. Son günlerde daha da bağlı olduk. Birimiz üzüldüğünde hepimiz yanına gittik. Gerçekten onun derdi için üzüldük. Ne bileyim ben burada rahatsızlandığımda diğer arkadaşlarım geliyor. Ee, ben bu kadar insanla, bu kadar iyi kalple bir araya geldiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Tebrik ederiz biz de.
Görkem.